Vallahi abi sadece ortası dolu. Böyle hafiften başını kaldırmış. Ya şu kadar ya abi. Ne kadar? yirmi yedi milyon lira. Günah ya abi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Karıncı Eyüp'te Enver ustamızla beraberiz. Ustamız patentini aldığı karın İskender'i anlattı bize. Nasıl buldu, nasıl sunuyor, fiyatı ve daha fazlası. Hepsi videomuzda. Buyurun bakalım.
Baş tacısınız abi. Eyvallah abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim benim.
Eyüp ustam nasılsın?
Allah razı olsun abi, işiniz rast gelsin. Şeref verdin abi.
Keyifler nasıl, işler nasıl?
Elhamdülillah gördüğün gibi abi. Değişen hiçbir şey yok.
Allah!
Değişirse kahrolayım abi.
Allah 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 Allah. Ustam beni al şunu böyle var ya. Ne diyeyim ya? Bunlara bo bo.
Abi e, şöyle e, daha net görürsün.
Şuna bak, şu güzelliğe bak.
Şöyle baktığın zaman abi.
Bak.
Ya doysun insanlar ya abi. Doysun ya abi. Kimseyi kandırmaya gerek yok abi. Al. Al abi al.
Ustam mis gibi koktu. Ellerine, emeğine sağlık. Var ya mükemmel görünüyor.
Budur abim benim ya.
Şimdi burada sadece karın mı var? Ne var?
Abicim karının dolması var. Bir de bilezik diye bizim kendimiz ismini adını koyduğumuz ürünümüz var.
Evet.
Abi insanlar doysunlar ya.
Evet.
Şunu e, ilk tasarladığımız zaman şeker hastalarına özel tasarladık abi. Dedik ki içinde pirinç olmasın. Hani onlar da yesinler. Sonradan bayağı bir rağbet gördü. Dedik ki çoğaltın.
Mükemmelsin ustam.
Ama ben sizin ne için geldiğinizi biliyorum abi.
Oraya gelmeden önce bir de şurayı, konuş şurayı konuşalım.
<laughs> Baş tacısın abim.
Burada neyimiz var?
Abicim şöyle baktığın zaman mumbar var abi.
Of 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 of.
Bu da doyumluk abi. Yesin insanlar ya abi.
Ahtapot gibi maşallah.
Yesinler ya abi. Yesin insanlar, yesin abi ya.
Maşallah. Çok güzel.
Abi böyle kırkatlarımız var abi.
Bir de
Aynı şekilde. Şöyle baktığın zaman abi.
çok güzel ustam. Şimdi biz asıl meseleye geçelim mi?
Baş göz üstüne abi.
Onları istiyoruz masamızda ama asıl meseleye gidelim.
Ne istersen abi başım gözüm üstünde yerin var. Şeref verdin abim benim.
Karın İskender.
İskender abi.
Hadi geçelim ustam.
Baş tacısın abim benim. Ablacığım hoş geldin.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Abi hoş geldin. Şeref verdin abi.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Biz hayatımızda ilk defa birer porsiyon mumbarla doyduğumuzu hissettik.
Bak.
Bence mumbarla, bir porsiyon mumbarla doyduk.
Biraz önce söyledim zaten ahtapot gibi bazıları böyle küçücük bir şey oluyor. Karın da doyurmuyor. İkinciyi istiyorsun, üçüncüyü istiyorsun. Ama ustamız işinin hakkını fazlasıyla veriyor.
Aynen, hakkını fazlasıyla veriyor ve lezzet mükemmel. Bence Adana'da herkesin denemesi gerekiyor.
Peki karın İskender'i denediniz mi?
Karın İskender'i bir dahakine deneyeceğiz artık. Çünkü yerimiz kalmadı.
<laughs> Ben bugün onun için gelmiştim.
<laughs>
Neyse size afiyet olsun, oraya geçiyorum.
Çok, çok teşekkürler, sağ olun.
Selamünaleyküm dayım.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Dayım burada oturuyorsun, buranın sahibi gibi duruyorsun.
Evet, çocukların babasıyım efendim.
Bak, isim neydi abi?
Hasan.
Masada kimler var sen de abi.
Hasan abi.
Efendim.
Ben bugün Eyüp ustamın e, karın İskender'i için geldim.
Amca. Abi e, bir hesap beri gelir misin abi?
Ama seni gördüm, çok daha mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Ben de mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Abi sende de karıncılık, şırdancılık var mıydı? Nasıl oldu?
Şimdi efendim benim aslında benim mesleğim budur.
Ben sekiz yaşından beri bu işlerle uğraştım.
Hı hı.
Ondan sonra ben memurluğa girdim efendim.
Evet.
Ben e, Adana İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'nden şoför olarak girdim. Ondan sonra bıraktım. Sene bin dokuz yüz altmış sekizde bu şırdanı yaptım. Ben Adana'da dört tane şırdancı vardı bu işi yapan.
altmış sekizde.
altmış sekiz, evet.
Maşallah.
Biz bu şırdanı o zaman otuz beş kuruşa veriyorduk.
Hı hı.
otuz beş kuruştan başladık, yetmiş beş kuruş, <laughs> iki buçuk.
Hı hı.
Ondan sonra zaman geçince artık bize vazgeçti. Tabii gittik devlet dairesine memur olduk. Vazgeçti, çocuklara dedim ki ne, benim bu mesleğimi devam ettirin dedim.
Bak.
E, biz e, o zaman kazanıyorduk yani. Gerçekten kazanıyorduk. Yani otuz beş kuruşa satıyorduk ama orada millet gidiyordu, tarlaya gidiyordu, kazma kürek diyor, kazma diyor yirmi beş kuruşa.
Hı hı.
Biz burada otuz beş kırk kuruş kazanıyorduk.
Oo.
E, evet o zaman evet.
Vallahi iyi ki yönlendirmişsiniz. Bugün e, Karınca Eyüp Adana'da marka olmaya başladı.
Evet. Evet.
Ustam, çok teşekkür ederim bu röportaj için.
Ben de teşekkür ederim. Geldiğiniz için de ben de çok memnun oldum.
Ben Karın İskender'in başına geçiyorum.
Hayırlı işler dilerim. İyi günler dilerim. İyi akşamlar efendim.
Eyüp Ustam, şenlik başladı.
Baş tacısın abi.
Ustam.
Sen de abi, bütün çekim sende abi. Biz ee, zaten ee, hedefimiz dünyaya tamamen ismimizi bu karın İskender'le, tereyağlı karın İskender'le yazmak istiyoruz. Senin de çekimlerin Allah'ın izniyle abi biz sonuç bulacağımıza inanıyorum. Ama dediğim gibi yarış atı koşu, e, koşuda belli olur. Son sözü söyleyecek müşterilerimizdir. Onun notunu verecek onlardır abi. Onlar desinler güzel abi.
Ustam. Şimdi bu karın güzel kokuyor. Nasıl temizliyoruz bunu?
Abi sıcak suda elle olmazsa abi tezgahıma malımı koymam abi. Benim işim bu abi. Ben kendime adamışım bu işe abi. Ben yarın bu işi bırakacak, gidecek kadar da ben e, düşünmüyorum abi. Ben e, Allah'ın izniyle çocuklarıma, torunlarıma kadar bu işi işletsin diyorum abi. Ben artık odaklandım bu işe abi.
Bu işi ömürlük diyorsun.
Ben abi vallahi rahatsızım. Bak belimi tutarak geldim ama ekmeğimdir abi. Ben bunun savaşına girmişim abi. Ben e, böyleyim ya abi. Böyle de devam edecek Allah'ın izniyle. Gençlerimizi yetiştiriyoruz, yeğenlerimizi, kızlarımızı.
Evet.
Niye? Bizden sonra arkamızdan desinler ki ne müşteriler ya babalarının yolundan gidiyorlar, ha, amcalarının yolundan gidiyorlar. O bize yeter ya.
Vallahi ustam helal olsun. Böyle her usta düşünmüyor. Ben bugüne bakarım diyor.
Abi ben...
Ama sen diyorsun ki bu işi benim...
Abi her tarafta şırdancı var abi. Ben karıncıyım abi. Ben şırdancı değilim abi. Şırdanı bulunduruyorum. Abilerim oluyor, ablalarım oluyor. Ben karın yemiyorum diyor. İstisna. Ama benim yanıma gelenler Allah razı olsun şimdi karın için geliyorlar abi. Ben kısa sürede elhamdülillah ee, İsmimizi tanıttık abi.
Şimdi
Onun şerefiyle yaşıyoruz, onun onuruyla yaşıyoruz abi.
altına pide koyduk. Pidenin üzerine haşlanmış artı kızarmış
Abi pide bizim... Evet abi. Tereyağlı, tereyağlı karın İskender.
karnımızı.
Tereyağı da kızartılıyor. Altında bizim Adana ince dürüm pidemiz abi.
Hı hı.
Etrafında domates. Sağ tarafına e, e, yoğurdumuzu, süzmemizi koyuyoruz abi.
Süzme yoğurdumuzu koyacağız.
Sol tarafına karışık zeytinyağlı turşumuzu koyuyoruz abi.
Of.
En sonunda zaten e, son dokunuşu yine ustalarımız yapıyorlar.
Bak.
Üzerine güzel bir şekilde tereyağını kızgın vaziyette gezdiriyorlar abi. Sunum budur abi.
Şimdi
Çok şükür e, biz bunun patentini aldık. Bize e, bir şereftir, onurdur. Çünkü dünyada ilk defa sakatat ürününe patent alan kişi olarak ben tarihe geçtim abi. Ben öyle kabul ediyorum.
şimdi bunun patentini de aldık.
Evet abi, bende patenti var.
O, bir işi yaparsam tam yaparım diyorsun yani.
Ben öyleyim abi. Ben öyleyim abi.
Allah'ın esirgesin usta.
İşimi adamışım kendim abi. Ee, şunu... Abi görünüşe baksana ya abi. Yani e, o beni ye diyor da hani yiyecek kişi yine notunu versin. Baş tacıdırlar abi.
Kesinlikle.
Yani.
Kesinlikle. Maşallah var ustam. Hemen tereyağımızı da ekliyoruz. Of.
Abi bu sana hazırlandı sanki ya.
Vallahi bu tam benlik oldu. Abi iştahım kabardıkça kabardı.
Eyvallah abi.
Masaya geçelim mi?
Baş tacısın abi.
Eyüp abi. Daha doğrusu Enver abi.
Eyvallah abi benim.
Geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetlerin damağımla buluşma vakti. Fakat öncelikle şunu sorayım. Fiyatımız ne kadar?
Abi e, fiyat konusunda e, ben dedim ki ne, bunu da insanlar yesinler.
Hı hı.
Bunu yirmi liraya veriyorum abi.
Bunu yirmi liraya veriyoruz.
Karnı dokuz liradan veriyorum abi.
dokuz lira.
Evet abi. Abi mumbarı e, ben buna şimdi fiyat versem yalancı çıkarım. Şu anki fiyatı yirmi iki lira. Ama yarın bunun üzerine iki lira daha bindiği zaman kimse bizi hor görmesin. Benim müşterilerime karşı yalanım olmasın abi.
Çok güzel ustam. Hemen tadına bakıyorum.
Başım üstüne gelmiş, şeref verdin abi. Afiyet şeker olsun abi. Başımın tacısın abi. Ne zaman dersen mekan sizin abi ya. Bir şey demenize gerek yok, gel abi. Sen geleceğim dedim, vallahi ben hastayım. Seni mi kıracağım ne abi? Ölüm döşemde olsam kalkar gelirim ya abi.
Bak hele. Sen ne yaptın buna Allah aşkına, bak hele.
Abi yiyin yiyin. Abi ben boşuna dünyaya tanıtmadım bunu ha. Ben kendime, ben üç hafta boyunca bunu düşündüm, dedim ki ne, ne bulacak, ne bulacak, ne bulacak. En son şurada zıpladım. Bizim kız dedi ki ne, baba ne oldu dedi. Buldum kızı.
Buldum.
Neyi buldun? Aynı o gramer gibi hani e, suyun kaldırma özelliğini buluyor ya abi, dışarıya çıplak çıkıyor.
Işık yandı. <laughs>
O hesap. Dedim amcalarını çağır. Dedim olur mu? Abi dedi vallahi sen biliyorsun. Patent kurumuna gittim. Olur mu? Olmaz dedi. Niye olmaz? Sakatat ürünüdür. Abi bilgisayar kabul ettilerse yani ben diyorum ki ne, e, gastronomi uzman, uzmanları da bunu kabul edecek dedim.
Şimdi ustam şöyle bakıyorum, lezzet gerçekten Mükemmel. Yumuşacık.
Abi ya ben ürünün, ben ürünün tasarımcısıyım. Ustalarımız var, ustabaşılarımız var. Elle temizleyen bizim ustabaşılarımız var. Bu işin asıl erbapları. Ben tasarımcıyım. Ben bunu tasarladım. Ha, lezzet konusunda mı diyeyim? Ben o lezzeti söylemem. Şimdi farz et bir at yarışı başladı. O koşuda en iyi koşan at en iyisidir.
Evet.
Yarış atı koşuda belli olur abi. Yesin müşterilerimiz desin ki ne budur. Biz de övünelim abi, onunla övünelim. Ama biz bunu tanıtırken ben yok abi ben güzeldi diyemem. Ha, hijyen mi? Başım üstüne. Bakın salaş. Ama benim temizliğime ben sonuna kadar güveniyorum. Lezzet mi? Lezzete ben diyemem. Lezzeti müşterilerim desin ki ne geçerli veya geçersiz. Onlar benim başımın tacıdırlar ya abi. Ekmek yiyorum onlardan ya. Yalanım olmaz elhamdülillah abi ya.
Adana'ya yepyeni bir ürün daha kazandırdın.
Çok şükür.
Vallahi önce önce Allah babandan razı olsun.
Şeref verdiniz abi ben.
Biraz önce konuştuk.
Eyvallah abi.
Anlattı. sekiz yaşında bu işe girdiğini, devlet memuriyetine girdiğini, ardından tekrardan Şırdan'a, Mumbar'a döndüğünü, sizi yönlendirdiğini.
Benim babam Allah razı olsun abi. Bizim atamızdır.
Vallahi
Gölgesi bize yeter abi ya. Bir şey yapmasın abi ya. Bana yemin ediyorum desteğiyle koçanla bana senet, borç senet, borç senedi bıraksa giderken ben derim ki keşke biraz daha yaşayaydı, o senetler biraz daha fazla kolaydı. Atamızdır abi ya, yani yapacak bir şey yok abi. Atamızdır abi.
vallahi ustam.
Onun, onda gördük ne gördüysek yalan mı söyleyecek abi? Vallahi satıcılığı onda öğrendim, esnaflığı onda öğrendim. Bir insana nasıl davranır esnaflıkken ondan öğrendim. Yalan mı söyleyeyim? Atamızdır abi. Yani konuştuklarının hepsi geçerlidir. Ee, bu memlekete bin dokuz yüz altmış beş yılında gelmişler, daha on bir yaşında çocuk. Ya abi gurbete çıkmış on bir yaşında, hesabını yap yani bu daha bu bundan daha büyük ezginlik olamaz bence. Afiyet şeker olsun abi. Böyle döküldüğü zaman abi tane tane görmezsen pirincini gene yeme abi. Göreceksin abi, o pirincin tane tane döküldüğünü göreceksin abi, tümlüğünü göreceksin abi.
Ustam ayaklarım yerden kesildi ya. <laughs> Vallahi.
Şeref verdin abi.
Şimdi şaşkınlık içinde izliyorum. Şu yani karnı olmaktan çıkmış lezzet, üzerine bir şeyler eklemişsin. Yumuşacık, koku yok. Allah bunları yapan annelerimiz var ya, Allah onlardan razı olsun.
İşin gücün rast gelsin abi. Eyvallah abim benim.
Şuna bakıyorum, içi dolu dolu, boş bir şey değil. Yani
Baktın mı diğer tarafını göreceksin abi. Mumbar zaten narindir, incedir. Bakıp da yer içindeki pirinci görmezsen daha bu işlenirken abi o mumbarda sıkıntı vardır. Çok şükür ya abi. Çok şükür kısa zamanda Adana bizi tanıdı. Allah razı olsun, abilerimiz, büyüklerimiz var.
bak hele, sen bunun içine bunun içine de pul biber katmışsın.
Bize öncülük yapıyorlar.
Görüyorum.
Abi salça da olsun, pul biber de olsun, kimyon da.
<laughs> Lezzet orada da var.
Abi bak hele. Ben insanlardan ekmek yiyorum. Benim kandıracak durumum da yok. Benim öyle bir gözüm de yok. Abi yeter, insanları kandırmanın bir anlamı yok ya. Ben bundan kazanıyorum. Yarın bir gün kazanmazsam iki milyon daha koyarım. iki milyon daha kazan... Abi iki milyon kazanıyorum. Ama yedi milyon, sekiz milyon günah insanlara ya abi. Getirir. Ben kendim gidiyorum abi ya.
Yok gitmişim paçacıya, önüme tabağa getirmiş. Vallahi abi sadece ortası dolu. Böyle hafiften başını kaldırmış. Ya şu kadar ya abi. Ne kadar? yirmi yedi milyon lira. Günah ya abi. Tamam hadi lükse girdi sakatat eyvallah da. Yapmayın bu kadar günah insanlar abi ya. Adana halkı gariban abi ya. Vallahi diyorum abi.
Adana, Adana'nın
Bak yemin ediyorum Adana halkı gariban abi.
gariban memleketi.
Öyle abi ya.
O yüzden hep tercih edilmiştir. Özellikle kışları ılık geçiyor ya. Adam diyor ki bir ceketle kışı geçiriyoruz burada.
Ya abi ya abi sobada bir, bir ton odun alıyorum, beş yüz kilo odun alıyorum. Bütün vallahi dört ton o kömürle e, kışı bitirenler var abi ya.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Gariban memleket abi.
Şimdi vallahi ustam diyecek laf daha çok. Lezzet zaten beni uçurdu.
Ee,
Şundaki lezzet, şunun tadı hepsi ayrı ayrı.
kardeşim şu bizim patent e, sayfamızı bir getirirseniz.
Ha, getir onu da onu da görelim.
Getir kardeşim.
Bu arada ustam burası hangi saatler arasında açık?
Abi sabah e, şey akşam altıda abi açıyorum.
Hı hı.
Allah'ın izniyle saat ikiye kadar ben buradayım ya abi.
Maşallah. Peki
Ee, ikiden sonrası da abi e, kalırım ama bela getirir abi, daha fazlası ikiye kadar gelen gelsin. Gelmezse öbür gün de gelsin, yine bekleriz abi. <laughs>
sen var ya kalbin temiz ha. Yani diyorsun ki ben belayla uğraşmam, işime bakarım.
Yok abi yok. on lira eksik olsun abi, evimde huzurlu yatayım abi ya, hayırdır ya. Kazadan beladan kaçtık zaten abi, baksana ya dünyayı, bu mahallede büyüdün. Her şeyi gördük ama bu saatten sonra da yok ya, olan temizlik de olsun, güzellik de olsun, gençlerimiz güzel büyüsünler.
Tasarım tescil belgesi.
Evet abim benim.
Vallahi ustam ne diyelim. Allah Allah emeğini zayi etmesin.
Bana göre, Allah razı olsun. Bana göre e, ben dedin ya abi kalbin bunu söylüyor. Ben diyorum ki ne bu ürün e, tüm Türkiye'de sakatat ürünleri satan abilerimize tamamen benden hediye olsun.
Hı hı.
Çünkü aynı onuru onlar da yaşasınlar abi. Ben bunu isterim abi.
Yani başka birisi gelse şunu yapsa de, gidip de yapma falan demez.
Demem ama o buna saygı duymazsa abi ben uğraşmam, avukatım uğraşsın abi. Çünkü bu benim.
Çok güzel.
Benim olan benimdir. Benden gelmişsin, izin almışsın. Ben sana vermişsem zaten sana vermişim. Ama bunun izni almadan abi gereksiz şeyler ya. Ha, yine diyorum ben sakatat ürünlerine dünyada tasarım tescil belgesi patent alan kişi tek kişiyim. Ha.
Şöyle, şöyle bir şeyim var. Bunu söyleyeyim. Para da güç de iyi insanların elinde olsun.
İnşallah.
O zaman bu dünya yaşanır olur.
Abi dünyaya Rabbi Teala her şeyi göndermiş. Herkese de yeter. Abi dünyada yüzde seksen fakir var, yüzde yirmi zengin var. Yüzde yirmisi o sekseninin döküntüsüyle, yüz yirminin döküntüsüyle yaşıyor. Demek ki o yüzde yirmisi gerçekten o e, mübarek günlerde onlar zekatlarını verseler bence dünyada aç kalmaz abi.
Kesinlikle. Ustam, videomuzu bitireceğim.
Başım üstüne.
Bitirmeden önce adresinizi alalım.
Adresimiz Hürriyet Metro İstasyonu'yla karşı karşıyayız. Adana Seyhan abi. Karıncı Eyüp. Daha önceden Şırdancı Eyüp'tü. Konsepti bozduk. Karıncayı bulduk abi.
Evet.
<laughs> Ee, Hürriyet Metro İstasyonu e, Sayram Caddesi Kavşağı diye geçiyor abi.
Allah emeğinizi layık. Hı hı.
Ee, zaten e, Instagram sayfamızda e, navigasyonda net bilgiler var. Getirir abi Allah'ın izniyle.
Ben de ben de açıklama bölümüne adresi, telefon numarası, konumu, her şeyi bırakacağım.
Baş üstüne abi. Başım üstüne abi.
Çok teşekkür ederim ustam. Ellerine, emeğine sağlık.
Abi şeref verdin. Şeref verdin.
Arkadaşlar, velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi işte böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.